Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde bir üniversite var. Adı İffet Üniversitesi. Sadece kadınların öğrenci olduğu bu üniversitenin adı Kraliçe İffet'ten geliyor. İffet'in hikayesi uzun yıllardır tamamen erkeklerin din adına egemen olduğu ülkede kadın hakları için yürütülen sabırlı bir mücadelenin hikayesi. Son olarak tarihinde ilk defa Suudi Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri'ne kadın bir büyükelçi atadı. İsmi Prenses Reema. İlk kadın büyükelçi şu açıklamayı yaptı; “Benim idolüm ve kahramanım büyükannemdir. Yani Kraliçe İffet. O bir Türk kızıydı. Babası Osmanlı ordusunun bir subayı olan İffet'in hikayesi aynı zamanda Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki dalgalı ilişkilerin bir aynası oldu. İffet İstanbul'da Birinci Dünya Savaşı'nın o karışık ortamında doğar. Annesi tam bir Türk kızı olan Asiye Hanım'dır. Babası ise Osmanlı ordusunda subay olarak görev yapmaktadır. Suud ailesi kökenlidir. İffet ilk ve orta öğrenimini İstanbul'da yapar. İdeali öğretmen olmaktır. O dönemde baskı altındaki birçok kadının aksine eğitim almakta ve meslek sahibi olmakta kararlıdır. Ama Faysal'la tanıştığında hayatının akışı değişir. Yıl 1932'dir. Faysal, Suud ailesi tarafından yeni kurulmuş olan Hicaz ve Necid Krallığı'nın Dışişleri Bakanı'dır. Bu krallığı ilk tanıyan ülkelerden birisi ise Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki Genç Türkiye Cumhuriyeti'dir. Faysal Dışişleri Bakanı olarak Türkiye'ye gelir. Ziyaret sırasında baba tarafından uzak da olsa aile bağları olan İffet'le tanışır. Kelimenin tam anlamıyla ilk görüşte aşk yaşanır. Faysal evlenme teklifini iletir. İffet'in tek bir şartı vardır. Suudi anlayışına göre bir erkek 4 kadınla evlenebilir. İffet sadece ve sadece kendisiyle evli olacağı sözünü alarak Faysal'a evet der. Daha sonra Suudi Arabistan Krallığı'na dönüşecek olan ülkenin kralı Faysal sözünü hayatının sonuna kadar tutar. Güzelliği dillere destan olan, bütün Arap halklarının çok sevdiği ve ilk defa kraliçe unvanını verdikleri İffet ise bu çok sert gelenekleri olan bölgede kadın haklarını geliştirebilmek için mücadele eder. İstanbul'da doğmuş olması, ilk eğitimini İstanbul'da tamamlamış olması onun bu mücadelesini şekillendiren en önemli etmendir. Arap geleneğine de saygı duyan bu güzel kadın, Türkiye ile ilişkilerini de hep korumaya çalışır. Ancak Osmanlı'dan beri Türkiye ile Arap dünyası arasındaki ilişki hep çok zor ve inişli çıkışlı bir ilişkidir. Bölgede petrolün bulunması ve batılı sömürgecilerin de bölgeye akın etmesi ilişkileri iyice dalgalı hale getirir. Aslında Körfez bölgesi ve kutsal yerler 400 yıl boyunca Osmanlı hakimiyeti altında yaşar. Genelde huzurlu bir dönem geçse de yerel kabileler zaman zaman bölgede kendi emirliklerini kurmaya çalışarak isyan çıkarırlar. Bunların en iddialılarından birisi de Suud Hanedanı'nın kurucusu olan Muhammed bin Suud'dur. İslam dininin en radikal yorumlarından birisi olan Vahabilikle birleşir. Başta kadın hakları ve şeriat yasaları diye de bilinen şiddetli uygulamaların kökeni de işte buraya dayanır. Osmanlı'yı fazla tedirgin etmemeye özen göstererek kendi emirliğini geliştirir. Bu nedenle arada bir savaş yaşanmaz. Ama sonraki emirlik girişimi çok farklı bir boyut alır. Bu kez emirliğin başında Abdullah bin Suud vardır. Bugünkü DAEŞ veya IŞİD diye bilinen organizasyona benzer uygulamalar başlatır. Osmanlı'ya karşı bir bağımsızlık isyanına girişirken bölgede dehşet saçar.
Mekke ve Medine'de pek çok şehri yağmalar. Kendi inanışına göre mezar diye bilinen bir yerin bulunması günah kabul edildiğinden Hazreti Hüseyin'in sandukasını yakar, Kerbela'yı yağmalar. Ardından ordusunu güçlendirerek Hicaz'a yürür. Osmanlı artık bu isyanı bastırmaya kararlıdır. Padişah Kavalalı İbrahim Paşa'yı görevlendirir. Başlayan savaştan Osmanlı galip çıkar. Abdullah bin Suud ve 3 oğlu yakalanarak İstanbul'a getirilir. Bizzat padişahın da katıldığı sorgu ve yargılama süreci sonunda 2. Mahmut hepsinin ölümüne karar verir. Bu idamlar Suud ailesinin hafızasında Osmanlı'ya ve belki kısmen onun devamı kabul ettikleri Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı derinliklerinde bir tepki olarak yer eder. Tarih İffet'in doğduğu Birinci Dünya Savaşı ortamına 1900'lü yıllara doğru ilerler. Bütün dünyada ulus devlet trendi başlamıştır. İmparatorluklar dönemi sona ermektedir. Osmanlı da zayıflayan imparatorluklardan birisidir. Gelişen sanayi devrimi petrol denilen bir enerji türünün keşfine doğru ilerlemektedir. Ve bu süreçte Orta Doğu petrolün anavatanı olacaktır. Osmanlı hakimiyetindeki Araplar bağımsızlık, sanayi devrimini yaşamakta olan batılı sömürgeci ülkeler de kokusunu almaya başladıkları doğal kaynakları istemektedir. İngiliz casusu namı diğer Arabistanlı Lawrence kabileleri birleştirmekte, isyanı ülkesi ve petrol adına örgütlemektedir. Birçok kabileden oluşan bölgedeki iç mücadelelerde Suud ailesini temsil eden kabileler öne çıkar. Riyad'ı fethederek egemenlik alanlarını genişletirler. Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen Osmanlı'nın ise Anadolu dahil bütün toprakları tamamen işgal edilmiştir. Kurtuluş Savaşı sayesinde işgalci emperyalistler yenilir, Anadolu'dan çıkarılır. Lozan Antlaşması ile Misak-ı Milli sınırları içinde Türkiye Cumhuriyeti kurulurken Osmanlı hakimiyetindeki Körfez bölgesinde ise Suud egemenliği gelişir. Önce Hicaz ve Necid Krallığı adını alırlar. 1932'de de Suudi Arabistan Krallığı'na dönüşür bunun adı. Mustafa Kemal önderliğindeki Genç Türkiye Cumhuriyeti bu yeni krallığı ilk tanıyanlardan olur. İki ülke arasında dostluk anlaşması imzalanır. Henüz 16 yaşındaki İffet'in eşi olacak Dışişleri Bakanı Faysal, 1932'de Türkiye'yi ziyaret ettiğinde ülkedeki devrimci sürece hayran olur. Evliliğin ilk büyük sorunlarından birisi dildir. İffet Arapça, Faysal da Türkçe bilmez. Birbirlerine dil öğretirler. İffet'in 9 çocuğu olur. Bunlara da Türkçe öğretir. Arapçayı da Türk aksanı ile konuşur. Oğulları iyi eğitim alır. Princeton, Harvard ve Georgetown gibi ünlü üniversitelerden mezun olurlar. Bir yolunu bulup kızlarını da eğitir. Yabancı özel öğretmenlerle çalışır ve ardından kızlarını İsviçre'ye gönderir. İffet, özellikle kadınlara yönelik çok sert kuralları olan Vahabi gelenekleri altında İstanbul eğitiminin de etkisiyle reform yapmaya çalışır. Sabırlı adımlarla kız çocuklarının okula gidebilmesi ve çalışabilmesi için aksiyonlar alınmasını sağlar. Kral Faysal'a gezilerinde eşlik eder, yabancı konukları ağırlar. Kadınları güçlendirme konusunda çalışacak vakıflar kurar. Eşi Kral Faysal 1975 yılında yaşadıkları sarayda yeğeni tarafından öldürülür. Suud ailesi, çevresi ve Vahabi geleneklerinde bu tür olaylar sürpriz değildir. Yakın zamanlarda İstanbul'daki konsoloslukta gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesi de bu tür şiddet içeren geleneğin bir parçasıdır. Kraliçe İffet, Faysal'ın ölümünün ardından yanlış bir ameliyatla vefat edeceği 2000 yılına kadar çalışmalarını sürdürür. Suud ailesinin genç kızlarına rol model olur.
Ancak çabaları Türkiye ve Arabistan arasındaki mesafeli ve dalgalı ilişkileri azaltmaz. Osmanlı döneminin izleriyle Türkiye'de gerçekleşen demokratik cumhuriyet modeli Suud rejimi için bir tehlike olarak algılanır. Türkiye'de ise genellikle bu eski tip rejime küçümseme eğilimi vardır. Belki de buradaki en önemli tavsiye Atatürk'ündür. Araplarla iyi geçinelim ama aralarındaki ilişkiye karışmayalım demiştir. 2000 kadar Suud aile mensubu tarafından yönetilen Suudi Arabistan'da krallık rejimi herhangi bir sorgulama olmadan devam ediyor. Olağan koşullarda dünyadaki batılı ülkeler tarafından izole edilmesi gereken demokrasi dışı rejim aslında Amerika'nın bölgedeki en önemli müttefiki halinde. Krallık petrole dayalı zenginliği sürdürmek için fosil yakıtların kaldırılması çalışmalarına karşı çıkıyor. Son yıllarda bu zenginliğini futbola yatırarak dünya için bir cazibe merkezi haline getirme politikası izliyor. İnanılmaz paralara ünlü futbolcuları transfer ediyor, dünyaca ünlü takımların kendi şehirlerinde maç yapmalarını sağlıyor. Futbol Federasyonumuz da iki kulüple birlikte bu çalışmaların hedefi haline geldi. Para karşılığı Süper Kupa finalini Riyad'da oynatmaya karar verdi. Zaten Suudi kulüplerinden hoşlanmayan futbol severler böyle bir anlaşmaya karşı baştan tepkiliydiler. Yani gömleğin üst düğmesi yanlış iliklenince spor müsabakası tam bir rezalete ve krize dönüştü. Suudi yetkililer kendi değerlerimizi yansıtacak forma ve pankartlara izin vermediler. Hala Futbol Federasyonu'nun yaptığı ve kulüplerin de taraf olduğu anlaşmada açıklanmadığı için kimin ne kadar haklı olduğu ve kaç para aldığı da bilinmiyor. Ama ciddi bir ders de alındı. Herhalde uzun bir süre daha kimse Riyad'da maç yapmaya kalkışmayacaktır.